Herkese hello. Bugün Maraş'ımın yanına geldim. Uyutuyorum.
Annem nerede?
Tuvalette.
Ya tuvalet.
Gel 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 şey.
Tuvalet karanlık.
Diğer tuvalette. Bizim odadaki tuvalette.
Hayvan neden çıkıyor?
Gel çıkalım.
Çıkartamıyor.
Öyle şeyler yapmadan.
Ah.
Ah.
Ayaklara bak. <laughs>
Yavaş ver bir daha da, tamam.
Su istiyorum.
Suyu mutfakta bakma, şeyin üstünde, tezgahın hemen.
Oh. Oh, kızıma bakın elime sıkıyor.
Bardağın.
Cimcikleme cimcikleme, canım acıdı. Öyle bir cimcikliyor ki canım acıyor.
Ha?
Bugün onu sizinle tanıştırmak istedim.
Bakamadım.
Maruşum, güzel kızım.
Bunu alayım ben, diğeriyle oyna.
Bu benim sarı papatyam.
Olur mu? Bunu alayım, diğeriyle oyna, tamam mı?
Yatıyordu, sizi görürsün uyandı.
Bunları ama dur,
Bakın dişi çıktı onun iki tane.
Yok dur ona azarda ben sen onu niye pislikten?
İki tane şurada dişi çıktı. Ve arkadaşlar Maral dört yaşına girdi. Ay dört yaşına, tövbe estağfurullah. Ee, bir yaşına girdi daha yeni. Yeni doğdu halini görmeniz lazım ama tipi yüzü gözü belli değil. Olduğun gibi yaşından hani çoğunlukla Maral'ı herkes e, iki yaşında, üç yaşında falan zannediyor. Hani çünkü Maral hani kendisinden daha da çok büyük gözüküyor yaşından, işte boyundan falan, nedense artık onu bilmiyoruz. Maral osur. <laughs> Maral osurdu, telefon yere düştü. Bugün onu hani böyle sizlerle tanıştırmak istedim. O da bugün size çekmek istedim arkadaşlar. Çünkü Maral hani dediğim gibi böyle hani her şeyi de şey yapan bir kız değil. O yüzden ben de böyle yaptım. Ben şu an dedim bilmiyorum çünkü kafam şu an düğün videosu izliyoruz orada. Bu yaşta horlamaya başladı. Aşırı horlamaya başladı. Ve akşam rutin çekeceğim bunun videonun içinde birazdan. Gösteririm burada.
Bu aslında otomatik çalışıyor da biz böyle sallamayı daha da çok seviyoruz. Ayaklar bak ayaklar. Dakika başı ayakları şöyle. Dakika başı o şekilde. Biraz hızlı sallayalım bak. Bak bak hemen gözlere, gözlere bak gözlere. Gözlere bak. Kendini şu an halden hale soktu. Bana bak, bana bak, kendine gör. Hadi uyu. Uyur musun? Uyur musun? Uyu hadi. Hadi, hadi. Maral. Uyu. Uyu hadi. Hadi akşam oldu. Uyu ki sabah da erken. Uyumayacağım mı? Uyuyacaksın hadi. Ablam kaymış azıcık yukarı koyayım mı? Acaba Maral pamuk şeker yer mi? Denemekte fayda var. Yedireyim mi abla pamuk şeker?
Kaçma onu.
Niye?
Boyalı ya.
Abla ne alaka?
Bebek ya.
Yemek istiyor. Bu çok yalancı. Gözü açık ama horlama sesi yapıyor. Kız sen bana mı benzedin? Yüz olarak benzemesek de, saç, kaş, göz benzemesek de, tamam mı? Dudaklarımız benziyor. Yani o da az az. Benim dudağım daha çok dolgun. Ona göre. Yani hiçbir şeyimiz bize benzemiyor ama hareketlerimiz benziyor. Hal ve hallerimiz de. Bir de bu tam bir, ben, bir de ben Maral'ı tam bir erkek yapmayacağım yani. Ve erkek gibi davranmayacak. Kız gibi de davranmayacak. Tam bir aşk kuşko kızı olacak. Gelecek, Maral geleceğini hazırladım. Sakin olabilirsin o konuda. Senin pijamalarını yerim lan. Senin, senin... Şimdi çoğunluğunuz kötü ee, şeyler düşünebilirsiniz. Ay bu nasıl bir bebek? Sen bunu mu seviyorsun? Ay sen bunu mu öpüyorsun? İşte ay sen buna falan mı bakıyorsun derseniz o sizin kendi düşünceniz, yani kendi şeyiniz. Ona ben karışamam. Ama ben Maral'ı evet seviyorum. Çünkü Maral sevilmeyecek bir insan değil, değil mi? Değil mi?
Bana bak, bak bak. Elini ver. Elini ver lan. Elini elini. Bu da çıkmış. Burada sonra takarız. Ben şimdi maralı biraz yukarı kaydırıyorum. <coughs>
Bu sen değil.
Azıcık yukarı kaydırsana.
Bir bir.
İstiyorum dur. Ellerini kaldır yukarı. Kaldır ellerini. Ayak, ayaklarını koymadan açıklandı.
Bu bir ser, bu bir ser, bu bir ser.
Onu merak etme.
Evet, evet, evet.
Benim ayaklarımı koyayım.
Evet.
Okey.
Ay, Bejni, Toprak bejni babası. Teşekkür ederim olmuş.
Ben böyle ters dönsün. Ağzı benim yanıma gelsin.
Efendim?
Çünkü o benim kardeş.
Evet. Ne olsun? Mutfak odaya yapıyorum, oturuyoruz.
Lütfen yengem nerede?
Kim? Hayır, durmuyor. Hmm.
Mutfağa bak Ateş.
Ben, ben valla kendisi durmuyor ya. Ben sana söyledim. Sabah babam geldi sen çıktıktan sonra.
Şimdi maralın peşine bakıyoruz.
Bir de dedi Erkan abi ki sana söylemeyi unuttum. Erkan abiye. Ha.
Hayır, hayır.
Hayır hayır hayır. Dişil efendim oğlum.
Şunu açsana.
Ha, çık ver. Aa.
Bana bakın. Şimdi şu tatlılığa bakar mısınız?
Tamam Ne zaman geleceksin oğlum?
Ya şimdi geldi bu kızı yeme.
Tamam.
Şey, Allah.
Arkadaşlar Maral fizik tedavi gördüğü için Maral'da böyle küçük bir tane top var.
Efe'leri aç.
Al bak. Böyle yap. Ağzını kapat.
Abla sen bu çocuk uyuz.
Anne başkalarına, başkalarına bulaşmasın.
Abla bu çocuk uyuz.
Başkaları kim? Hı?
Abla onun her yazış bir şey gülü mü ne olmuş? Bunun her yer nokta nokta kırmızı.
Ya.
Tam niye öyle?
Alerji durumu dediler. İlaç verdiler.
Onu kullanınca hafifliyor mu?
Cay aşkım elleme kaşıma onu alıştı şey yapmasın daha.
Kaşımıyor, seviyor.
Sen videoyu kapattın Toprak.
Pis, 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 pis. Abla.
Videoyu kapattın aşkım.
Şimdi Efe'leri aç.
Heh. Ne Efe?
Evet.
Arkadaşlar Maral böyle bir şey yazıyor.
Kallı.
Hadi kapat.
Heh.
Tamam ben yat.
Şunu aç.
Bunu.
Heh. Şunu.
Bunu.
Evet. Bana.
Ay öldüm gittim gittim.
Biraz sesini açsana. Çok aç.
Uyanmış.
Günaydın.
Good morning.
<laughs> Efe daha yeni kalkıyor.
Maral is purple.
Aşkım ben götürüm odasına uyusun ha.
Abin niye böyle yatıyor?
Hadi gel.
Sen niye orada yatıyorsun? Ben niye yerde yatıyorum?
Anneciğim.
Neden? Neden?
Ablam ne yapıyorsun?
Günaydın anne.
Sen uyusun da.
Ne?
Maroş gitti.
Şimdi ver bana şey ver.
Anlamadım ne dedi.
Ne?
Onu ver bana şey minderirim.
Bir bak.
Minder koyarım.
Efe, karpuzu da sarmış sabahın köründe karpuz var. Çok yakışıklısın öyle. Ne dediğini anlamadım.
Telefonumu vereceksin oğlum.
Hi guys.
Gözlerine bakıyor da hemen kalkıyorsun.
Bro.
Önce bir damlanını anlatıyoruz.
<laughs>
Günaydın annem sana da.
Harikayız arkadaşlar. Şimdi ben ee, bir saniye geliyorum.
Bakayım bakayım. Bakayım. Bakayım tamam bakayım ağlama bakayım.
Ne oldu?
Ay. Ben bunu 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 izleyeceğim. Düştü.
Oradan düştü. Ağrıdı mı yeri?
Yok bu değil. Ben bunu üstüne çıktım. Hayır. Ee, sandalye soyadı koyduk yere, yere geldi.
Hı.
Gereksiz bir durum için sizi kaç saat bekledim. Sorry. Lütfen beni affedin. Please. Şimdi elimizi yüzümüzü bir yıkayalım temizce. Bu benim evim olmadığı için. Ağzımı ağzımı kullanacağız. Dolaba baktım. Krem var mı? Yüzüme sürebileceğim ama yokmuş. Aa, burada arka var mı? Bakın şimdi son ses yapıyorum. Ona benzer sesler çıkıyor. Beni böyle göremezsiniz. Ana teriyle sildim. <coughs> Elimizi silelim. Ben de biraz hastayım. O yüzden yoğunlukla video paylaşamıyorum. Bunun için biraz bekleyeceksiniz diyeyim ben size. Çünkü bu aralar patlamış. Çünkü bu aralar bayağı bir hastayım. Ama bugün on üç Aralık arkadaşlar. on dört, on beş. on beş Aralık ben telefonu alacağım. on beş Aralık telefonu alacağım diyorum. Tövbe estağfurullah. Ben on beş Aralık e, hani erken yapmak lazım. O yüzden on beş Aralık video başlatmayacağım. E, gezi günü otobüslere binince yol başlamadan bir beş on dakika önceden erkenden videoyu başlatacağım.
Yanmıyor. Öyle yani arkadaşlar. Kendime çeki düzen vermem lazım. Ki gezide de bir sürü fotoğraf çekecekler. Gezilerde de iyi gözükmem lazım. Bu biraz yüzde fazla sürmeyeceksiniz bunu. Yüzü acayip derecede nemlendiriyor. Ama kokusu şahane. Bayıldığım bir kokudur kendisi. Fazla sürdüğünüz yerlere böyle ışıkla yağlı gibi gösteriyor. Yani yağlı dediğim bu şekilde. Şöyle. Saçımı saç saç. Saçıma bir şey yapmayacağım çünkü bir beş, yani en fazla bir yirmi dakikaya falan eve geçeriz belki. Evde direktmen yatacağım için saça bir şey yapmıyorum. Bir akşam bakımımı yaptım.
Denize atlamayacağız abi bizi.
Maroş orada yatıyor. Baran'ın yatağını size çekeyim. Arkadaşlar. Şimdi odamın turunu yapıyorum. Kendi odamın. Yani arka Allah arkadaşlar ben sizinle bu anı konuşmak için hani İrem abla biliyorsunuz ki yan tarafta. Biliyorsunuz ki arkadaşlar İrem abla da burada. O üzülmesin diye söylemedim. Burası aslında benim odam. Benim iki tane odam var. Yani daha doğrusu bizim iki tane evimiz var. Yani bunu çoğu şekilde annem bana hep şunu demişti ve ben annemden gizli size bunu söylüyorum. Annem çoğu şekilde bana demişti. İnsanlara sakın iki tane evimiz var deme, seni kaçırırlar hani para dolayından falan diye. Hep annem bana bunu derdi ama ben bunu bir kişiye söylemek istiyordum. Hani hiç bilmeyen, beni tanımayan ve size söylemek istedim. Bizim iki tane evimiz var arkadaşlar. O yüzden benim malum iki tane e, odam var. Bu e, fazla sevmediğim bir odam. Ama öbür evimde iki katlı. En üst katta benim odam.
Ve çok güzel manzarası olduğu için onu daha da çok seviyorum. Bir gün inşallah oraya gidersek, yani dakika başı her gün gitmiyoruz oraya. Biz bir gittiğimiz yerde bir hafta boyunca kalıyoruz. Sonra öbür gittiğimiz evimizde orada da bir hafta boyunca kalıyoruz. Yani her evde bir hafta bir hafta boyunca kalıyoruz. Daha biz buraya bu akşam geldik. O yüzden öbür evimize daha bir, bir hafta var yani gitmemize. <coughs> Ben de artık dayanamadım ve bunu çekmeye istedim. Ve yani annemlerin yanında da burası işte Maral'ın evi, Maral'ın evi falan dedim. Ama odama geldim. Kapımı kapattım ve sizinle bunu paylaşmak istedim. Şimdi size o yüzden odamın turunu yapıyorum arkadaşlar. <coughs> Kamerayı fazla çekebiliyor muyum bilmiyorum ama. Şimdi ben kamerayı nasıl arkaya çevireceğim? Bu kamerayı arkaya çevirmiyor mu ya? Ne yapacağız? O zaman şöyle yapalım mı? Ben bu videoyu kapatayım, size oda turu videosu çekeyim. Hadi bay bay, oda turu videosu çekmeye gidiyorum.